Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere Instagram'dan takipçi, beğeni, izlenme sayılarımızı nasıl binlere kadar getirebileceğiz onlardan bahsedeceğim sizlere. Günde yarım saat, bir saatinizi sadece bu işe ayırarak yani haftada 5-6 bine yakın takipçiyi kolay bir şekilde arttırabilirsiniz. Videoyu lütfen başından sona kadar atlamadan izlerseniz sevinirim. Ve şu an videonun başındayken like atarsanız, yorumlarda güzel yorumlarınızı yazarsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. İsterseniz vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, sitemizin ismi takipçiyolla.com. Açıklama bölümünde linki zaten bıraktım, oradan direkt ulaşabilirsiniz. İsterseniz yukarıdaki mavi butondan, isterseniz aşağıdaki yeşil butondan girişimizi yapacağız arkadaşlar. Ben böyle bir hesap açtım. Bu hesap üzerinden yapıyorum arkadaşlar. Yorumlarda bana çok defa söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki ya ben hesabımla girdim, bilmem 3000 kişi takip ediyorum, 5000 kişi takip ediyorum. Bakın benim hesabımda da şu an bu girdiğim hesapta da böyle 4700 kişiyi takip ediyor arkadaşlar. O yüzden diyorum ki kendi hesabınıza girmeyin. Yan bir hesap açın. Kullanmayacağınız bir hesap açın. O hesabı benim yaptığım gibi yapın. Takip ettiği olsun, takipçisi olsun, biyografisi olsun, fotoğrafı olsun ki hesap kapanmasın. Bu hesap üzerinden giriş yapın. Ondan sonra kendi hesabınıza takipçi atın arkadaşlar. Bu şekilde rahatlıkla en azından hesabınıza erişim olmadan güzel bir şekilde takipçilerinizi kasarsınız. Dediğim gibi bu şekilde bir hesap açıp o hesapla giriş yapıyoruz. Benim hesabım zaten burada kayıtlıydı. Giriş yapa basıyorum. Evet, gördüğünüz üzere zaten direkt hemen girişimizi yapıyor. 100 tane beğeni, 100 tane takip, 25 yorum, 502 ay görüntülenme, 2500 kaydetme, 2500 izlenme, 250 kaydetme ve 250 IGTV izlenme kredimiz mevcut. Hemen takipçiye geliyorum. Hangi hesap atmak istiyorsanız o hesabın kullanıcı adını yazıyorsunuz ve kullanıcıyı buluyorsunuz arkadaşlar. Bu arada gönderim yaptığınız sırada hesabınızın herkese açık olması önemlidir arkadaşlar. Mesela benim Erzen Medya panelimde de öyle. Takipçi gönderdiğin zaman hesabını herkese açık olarak açacaksın. Gönderim bittikten sonra tekrardan eğer hesabını gizli almak istersen gizli alacaksın. Ama gönderim sırasında hesabınız açık olması lazım. Aksi takdirde gönderim yapılmaz. 100 tane takipçiyi şimdi 2 dakikalık bir süre içerisinde atacak biz arkadaşlar. Gönderecek. Beğeni kredisini de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen geliyorsunuz. Buradan bağlantıyı kopyalıyorsunuz. Niye uzattık? Şöyle hemen bağlantı dedim. Hemen geldim burada. Gönderi URL'sini kopyaladım, yapıştırdım, gönderiyi bul dedim. Hemen yüklenmesini bekliyorum. Beğeni sistemi çok kullanıldığı için bazen kasmalar olabiliyor arkadaşlar.
Evet, aşağı doğru geliyoruz ve gönderimi başlat diyoruz. Buradan da beğenilerimizi gönderebiliyoruz arkadaşlar. Instagram izlenmeyi de kullanabilirsiniz. IGTV izlenme, kaydetme. Bunlar hepsi saat başı yenileniyor arkadaşlar. Benden size tavsiye, bir tane hesapla giriş yapar takipçi atarsanız fazla bir şey kazanamazsınız arkadaşlar. 5-6 tane hesap açın. Hesaplarınız aynı bu şekilde olsun. Hatta ben sizin yerinizde olsam 15 tane 20 tane bile hesap açarım arkadaşlar. 15-20 tane şu an hesap açsam zaten benim günde en az 2000 tane takipçim garanti olur arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi siz 20 tane açmayın. 5 tane hesap açın arkadaşlar. 5 tane hesapla zaten girdiğiniz zaman bir saatte 500 tane takipçi ediyor. Siz 5 kere yaparsanız bu işlemi 2500 takipçi ediyor. Siz ne kadar çok fazla yaparsanız o kadar çok takipçileriniz artar arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi ne kadar çok hesapla yaparsanız o kadar çok sizin yararınız olur. Sitenin linkini açıklama bölümüne bıraktım. Oradan direkt ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videom bu kadardı. Bu arada Erzen Medya'dan da bahsetmek istiyorum. Çok uygun fiyatlara kaliteli bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme, yorum, abone olmak isterseniz Instagram'dan, TikTok'tan, Telegram'dan, YouTube'dan, Pinterest'ten erzenmedya.com kendi panelimden alabilirsiniz. Link açıklamada mevcut arkadaşlar. Türkiye'nin en ucuz fiyatlarını veriyoruz. Papara, İninal ve tüm banka kartlarıyla ödeme gerçekleştirebilirsiniz ve baki yükledikten sonra siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Binlerce, yüz binlerce takipçiyi buradan 5 dakikalık bir işlem sayesinde kazanabilirsiniz arkadaşlar. Link açıklamadadır. Videom bu kadar da videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize bakın. Hoşçakalın.